Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber takipçimi V I P yaptığım videosu çekiyorum. Aslında bu videoyu beş altı kez falan çektim. Ee, ama ilk çektiğimde kızın hesabını falan güzelleştirmiştim. Ee, böyle tebrik falan attım, duble falan aldım. Hatta üstündeki kombini falan da ben aldım. Ee, ama videoyu kaydetmeyi unuttuğum için çekemedim. Ee, yani o videoyu gösteremedim. Şu an bunu çekiyorum. Ee, kız çok tatlı. Başta onu söylemek istiyorum. Kı-, e, kıza destek olun. Kız zaten iki yıldır falan V I P olmuyormuş. Ee, sanki ben V I P olmuşum gibi hissediyorum. Ya, o derece yani. İki haftada bir böyle takipçimi V I P yaptığım çekilişleri yapacağım. Ama şunu söyleyeyim. Ticket çekilişiyle ticket çekilişi yapamam. Çünkü ticketlarımı bitirdim hepsini. Ticketlarımı bitirdiğim için, e, size ya sertifikayla yapacağım ya da, e, kredi kartıyla yapacağım. Yani ona göre hmm, başka ne diyeyim? Ama, e, şu an M S P yorumlarınızı böyle durumu olmayan arkadaşlar, e, V I P olamayan arkadaşlar kullanıcı adını yazsın. Onları ben yapmak istiyorum V I P. İki haftada bir her birini bir tane yapacağım. Bundan önceki videomuzda V I P çekilişini kazanan arkadaşımız Forever Summer'dır. Sabah ona ticket verilmiştir. Kızın hesabını güzelleştirecektim ama kız güvenemediği için güzelleştiremedim. E, sertifikayı da kabul etmedi. Ticket'ı verdim o yüzden ona. E, hatta kıza hesabı göstereyim. Evet, kız bu. Ona da sorabilirsiniz. E, durumunda yazdığım kullanıcı adlı olan kıza da sorabilirsiniz. E, durumunda yazan arkadaşımız bir haftalık elit V I P yaptım. Star V I P yapacaktım da bir aksilik oldu. O yüzden elite V I P yaptım. E, videom bu kadardı. Dediğim gibi durumu olmayan arkadaşlarımız bana yazsın. Böyle çok V I P olmak isteyen arkadaşlarımızın yazmasını istiyorum. Çünkü V I P olan arkadaşlarımız yazmasın. Çünkü V I P olan arkadaşlarımın V I P yapmasının bir mantığı yok. Ben, e, V I P olmayan arkadaşlarım V I P olması için V I P yapmak istiyorum. E, bu kadardı videom. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.